Ne olacak bu yemek sorunu? Metni cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları beşinci Sınıf Türkçe ikinci Kitap sayfa bir iki sekiz bir iki dokuz bir üç sıfır bir üç bir bir üç iki bir üç üç bir üç dört bir üç beş Sağlıklı Yaşıyorum teması. Ne olacak bu yemek sorunu? Metni cevapları beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yirmi sekiz cevabı. Keşif yolculuğu soru. Yeterli ve dengeli beslendiğinizi düşünüyor musunuz? Niçin? Cevap: Evet, yeterli beslendiğimi düşünüyorum. Çünkü çok fazla ayrım yapmadan her türlü çorba ve sebze yemeğini yemeye çalışıyorum. Soru: Tadına hiç bakmadığınız halde sevmediğiniz yiyecekler var mı? Varsa adlarını söyleyiniz. Cevap: Tadına hiç bakmadığınız halde sevmediğim yiyecekler bamya, patlıcan, bakla ve enginar. Öğretmeniniz metni okurken onu dikkatlice dinleyiniz. Metni tür özellikleri ve içeriğinden hareketle okuma hızı, duraklama, vurgu, tonlama ve telaffuzu, anlamı yansıtacak biçimde işitilebilir bir ses tonuyla sesli okuyunuz. Ne olacak bu yemek sorunu? Of, yine yemek zamanı. Annem mutfaktan bana sesleniyor. Haydi oğlum, yesene oğlum, yemezsen büyüyemezsin oğlum, çok zayıfsın artık neredeyse iskeletin görünüyor oğlum. İyi tamam da, annem masaya ekmek getirmek için mutfağa gittiğinde bir baktım, sofrada hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok dediysem benim sevdiğim hiçbir şey yok. Makarna bile yok mesela. İyi de benim sevdiğim yemeklerden yokmuş ki bugün, yoğurt çorbası varmış, ıspanak varmış. Keşke bir makarna olsaydı dedim içimden, makarnadan hiç bıkmam, her gün yerim vallahi. Benim ıspanağı beğenmediğimi hemen anlayan annem anlatmaya başladı. Ispanak çok faydalıymış, içinde vitaminler varmış, bolca demir varmış, her gün makarna yenir miymiş, hep aynı şeyleri yemek istiyormuşum, böyle sağlıklı beslenemezmişim, ama böyle olmazmış ki. Ha, bu arada adımı söylemeyi unuttum değil mi? Benim adım Tolga, yemek yemeyi sevmeyenlere kocaman bir merhaba. Annemin söylediklerinden anladığınız gibi yemek yemeyi pek sevmiyorum. Aslında annemi üzmek istemiyorum. Benim iyiliğim için böyle konuştuğunu, sağlıklı büyümemi istediğini biliyorum. Ama elimde değil, ne yapayım? Sofrada sevmediğim yemekler olduğu zaman içimden, "Of ya, nereden çıkmış bu yemek," diyorum. Ne kadar oflasam da bazen açlıktan, bazen annemin zorlamasından sevmediğim şeyleri yemek zorunda kalıyorum. Eminim sizin başınıza da benzer şeyler gelmiştir. Yani siz de sevmeden, hatta hiç istemeden bazı şeyleri yemek zorunda kalmışsınızdır, öyle değil mi? Yoksa bu bir tek bana mı oluyor? Hayır, yani merak ettim de ondan soruyorum. beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yirmi dokuz cevabı.
Okulda da sürekli sağlıklı beslenme, büyüme, gelişme gibi konuları işleyip duruyoruz. Dersler iyi güzel de, bence bir haksızlık var. Bu haksızlık ne mi? Bakıyorum sevdiğim ne varsa ya zararlı yiyecekler kısmında ya da az tüketmemiz gereken yiyecekler arasında. Sevmediğim ne varsa sağlıklı yiyecekler arasında. Of Allah'ım of! Bir gün yine okulda sağlıklı beslenme konusunu işliyorduk. Dayanamayıp söz aldım. Ama öğretmenim, ben bu saydığınız yiyecekleri hiç sevmiyorum, benim sevdiklerime de siz zararlı diyorsunuz. Ne yapayım şimdi ben, onları da mı yemeyeyim, dedim. Tabii beni dinleyen bazı arkadaşlarım hemen destek verdi. Sınıfta bir kargaşadır başladı. Öğretmenimiz, olur mu hiç öyle şey, dedi hemen. Biliyorsunuz ki yemezsek yaşamımızı sürdüremeyiz. Canlıların en önemli ihtiyaçlarından biridir beslenme ihtiyacı. Eğer yemek yemezsek gelişimimizi sağlayıp sürdüremeyiz, güç kazanamayız. Soğuğa, sıcağa, hastalıklara karşı dirençli olamayız. Vücudumuz hayatımızı devam ettirmemiz için gerekli olan enerjiyi sağlayamaz ve benzini biten bir arabanın yolda kalması gibi çalışmasını durdurur. Vücudumuzun doğru ve düzenli çalışabilmesi için protein, vitamin, karbonhidrat ve minerallere ihtiyacı vardır. Bunları da sebzelerden, et, balık, süt ürünlerinden ve meyvelerden sağlarız. Dengeli beslenme her bir besin grubundan yeteri kadar yemektir. Nasıl sadece şeker yiyerek doğru beslenemiyorsak sadece et yiyerek de doğru beslenemeyiz. Hem sizlerin sevdiği şeyler de faydalı aslında ama doğru miktarda yediğinizde. Biliyorum öğretmenim, ama annem yemeğe çağırdığında bugün yemekte ne var diye soruyorum, o da bana patlıcan var, çorba var, türlü var, filan diyor. Ben de annemi üzmek istemediğim için bir iki kaşık yedikten sonra doyduğumu söyleyip sofradan kalkıyorum. Ne yapayım? İçimden yemek gelmiyor onları. Hatta içimden nereden çıkmış ki bu yemek, kimin aklına gelmiş bunu pişirmek, diye sorup duruyorum. İlginç. Peki gerçekten biliyor musun nerede, ne zaman, nasıl yapıldıklarını? Efendim? Yani nereden çıkmış, kimin aklına gelmiş, diye soruyormuşsun ya kendine, işte onu diyorum biliyor musun diye, beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz otuz cevabı, anladım öğretmenim, ama bilmiyorum. Doğrusu ben de merak ettim bu sorunun cevabını. Bu ünitemizin konularından biri sağlıklı beslenme.
Performans ödevleriniz için bu konuyu araştırırsanız cevabı da öğrenebiliriz, ne dersiniz? Olur. Önce sevdiğiniz ve sevmediğiniz yemekleri düşünün. Bir liste yapıp nereden, nasıl, ne zaman çıktığını araştırın. Etrafınızdakilere sorun, konuyla ilgili kitaplar okuyun, internetten araştırın mesela. Seçtiğiniz yiyeceklerle ilgili anılarınız, büyüklerinizin anlattığı bir efsane, duyduğunuz bir fıkra ya da okuduğunuz bir masal varsa onları da ekleyebilirsiniz. Sevmediğiniz yemekleri de en azından bir kere yiyip neler düşündüğünüzü yazın. Yani neden sevmediğinizi, tadının size nasıl geldiğini, yemeğin hikayesini öğrendikten sonra fikrinizin değişip değişmediğini yazabilirsiniz. En sonuna da bu çalışma sonucunda neler öğrendiğinizi belirten bir liste hazırlayın. Hep beraber okuyup görelim, anlaşıldı mı? Size üç hafta süre veriyorum. üç hafta sonra hem herkesin sevdiği ve sevmediği yemekleri öğrenip nasıl beslendiğini anlayacağız, hem de bu yemeklerin nereden çıktığını öğreneceğiz, tamam mı? İşte benim gibi yemek yemeyi sevmeyen bir çocuğun başına gelenler bunlar. Ben yemekten kaçarken yemeklerin içine düştüm, Türkçe kitabımızdan öğrendiğim gibi yağmurdan kaçarken doluya tutuldum yani. İş derse gelince hemen işe koyuldum. Sevdiğim ve sevmediğim yemekleri listeledim. Sonra da listemdeki yiyecekleri sırasıyla araştırmaya başladım. Bir yandan da merak etmeye başladım. Acaba sınıftaki kaç arkadaşımla aynı şeyleri seviyoruz? Bence çoğumuzun listesi birbirine benzeyecek. Ne mi oldu bu yemek sorunu? Annem bu çalışmayı okuduğunda çok memnun oldu. Bazı yerlerinde çok güldü, bazı yerlerinde senin iyiliğin için öyle söylüyorum, dedi. Sonuçta sevmediğim yiyecekleri tattığım ve artık hiçbir yemeğe ön yargılı davranmadığım için çok mutlu. Hatta bugün gidip öğretmenime teşekkür edecekmiş. Fakat daha bir sürü sevmediğin yemek var, onları da bir araştır bakalım, diyor. Evet var ama bu kadar kısa zamana ancak bunları sığdırabildim. Büyüyüp bilim adamı olunca ben de yiyeceklerin yarar ve zararları ile ilgili çalışmalar yapacağım. Soru, okuma sürecinizi tema sonundaki okuma becerisi öz değerlendirme ölçeğini kullanarak değerlendiriniz. Cevap, okuma becerisi öz değerlendirme ölçeği sizler doldurabilirsiniz. beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz otuz bir cevabı, bir. Etkinlik soru, aşağıdaki soruların cevapları, metinden hareketle defterinize yazınız.
Cevap. Soru, Tolga'nın beslenme alışkanlığı nasıldır? Cevap, Tolga yararlı yemekleri sevmemekte, hiç yememekte veya çok az yemektedir. Makarna gibi gıdalar sevmektedir. Soru, ıspanağı beğenmeyen Tolga'ya annesi neler söylemiştir? Cevap, ıspanağın çok faydalı olduğunu, içinde vitaminler ve bolca demir olduğunu, her gün makarna yenmeyeceğini, hep aynı şeyleri yemek istediğini, böyle sağlıklı beslenemeyeceğini söylemiş. Soru, proje görevi Tolga'nın yemek hakkındaki fikirlerini nasıl etkilemiştir? Cevap, proje görevi Tolga'nın hiç tatmadığı yemekleri tatmasını ve hiçbir yemeğe ön yargısının kalmamasını sağlamış. Soru, Tolga'nın sevmediği yemekleri yememek için annesine doydum demesi onun kişiliği ve annesiyle olan ilişkisi hakkında ne tür ipuçları vermektedir? Cevap, annesi ve Tolga birbirlerini üzmek istemeyen kişilerdir. Tolga annesini üzmemek için doydum demiş olsa da doymadığı halde bunu söylemesi bir yalandır. Soru, Tolga'nın sevdiği yemekler olmayınca sofrada hiçbir şey yok demesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Cevap, Tolga'nın bu cümlesi, beklentilerin karşılanmadığı bir durumda duygu durumunu ifade etme biçimidir ve hem bir duygusal tepki hem de çocukça bir abartma olarak değerlendirilebilir. Tolga için o an, sevdiği yemeklerin olmaması, sofradaki her şeyin değersizleşmesine neden olmuş olabilir. Sonuç olarak, Tolga'nın bu cümlesi, beklentilerin karşılanmadığı bir durumda duygu durumunu ifade etme biçimidir ve hem bir duygusal tepki hem de çocukça bir abartma olarak değerlendirilebilir. Soru, yeme alışkanlıklarınızı Tolga'nın yemek alışkanlıklarıyla karşılaştırdığınızda neler söylersiniz? Cevap, ben evde yapılan hemen her yemeği severek yerim. Sadece bamya gibi yemekleri yemiyorum. Çok sevmediğim halde sadece sağlığa olan yararlarından dolayı yediğim yemekler de olabiliyor. İkinci etkinlik soru, okuduğunuz metni inceleyip metindeki Tolga ve annesinin beslenme konusundaki bakış açılarını inceleyiniz. Annesinin bakış açısı bir. Sağlık odaklılık, Tolga'nın annesi, sağlıklı beslenmenin önemini vurgular. O, besinlerin vitaminler, mineraller ve diğer besleyici öğeler açısından zengin olmasını önemser. İkinci koruyuculuk, annesi, Tolga'nın sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için gerekli besinleri tüketmesini ister. Bu, onun koruyucu ve destekleyici bir tutum sergilendiğini gösterir. Üçüncü eğitici rol, annesi, Tolga'ya sağlıklı beslenme konusunda bilgi vermeye çalışır. Onun sağlıklı alışkanlıklar kazanmasını amaçlar. Tolga'nın bakış açısı bir. Lezzet odaklılık, Tolga, daha çok sevdiği yiyecekleri yemeyi tercih eder. Onun için yemeklerin lezzeti ve yemekten zevk almak daha önemlidir.
İkinci direnç gösterme, Tolga, annesinin sürekli sağlıklı yemekleri dayatmasından rahatsızlık duyar ve buna karşı direnç gösterir. Üçüncü eğlence ve rutin karşıtlığı, Tolga, sürekli aynı tür sağlıklı yemeklerin yapılmasından sıkılır ve çeşitlilik arar. O, makarna gibi sevdiği yemekleri daha sık yemek ister. Soru, incelediğiniz bakış açılarından birini seçerek konuyu onun bakış açısıyla ifade ediniz. Cevap. Annenin bakış açısı, benim için en önemli şey, Tolga'nın sağlıklı bir şekilde büyümesi ve gelişmesidir. Bu yüzden sofrada bulunan her bir yemeğin onun için besleyici ve sağlıklı olmasına dikkat ediyorum. Yiyeceklerin vitaminler, mineraller ve diğer besleyici öğeler açısından zengin olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sağlıklı beslenme, onun hem fiziksel hem de zihinsel sağlığını doğrudan etkiler. Tolga'nın sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için doğru besinleri tüketmesi gerekiyor. Bu, benim ona karşı koruyucu ve destekleyici bir tutum sergilememi sağlıyor. Ona, hangi yiyeceklerin vücudu için faydalı olduğunu, hangi gıdaların daha fazla enerji vereceğini açıklamaya çalışıyorum. Amacım, ona sadece bir yemek listesi sunmak değil, sağlıklı alışkanlıklar kazandırmak. Bu konuda ona rehberlik etmek, onu eğitmek ve sağlıklı beslenme konusunda bilinçli hale getirmek benim görevim. Kendi alışkanlıklarımı örnek alarak, onun da sağlıklı seçimler yapmasını sağlamak istiyorum. Çünkü sağlıklı bir yaşam, çocuklukta edinilen doğru alışkanlıklarla başlar ve bu alışkanlıkların hayat boyu devam etmesini isterim. beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz otuz iki cevabı üç. Etkinlik soru, okuduğunuz metinden karşılaştırma işlevli söz varlıklarının ama, fakat, daha, en kadar, dan çok, dan az ve b kullanıldığı cümleler belirleyip aşağıya yazınız. Cevap. Hem sizlerin sevdiği şeyler de faydalı aslında ama doğru miktarda yediğinizde. Evet var ama bu kadar kısa zamana ancak bunları sığdırabildim. Sevmediğiniz yemekleri de en azından bir kere yiyip neler düşündüğünüzü yazın. Fakat daha bir sürü sevmediğin yemek var, onları da bir araştır bakalım, diyor. Soru, karşılaştırma işlevli söz varlıklarını kullandığınız cümleler yazınız. Cevap. Kardeşim en çok köfteyi seviyor ama ben sebze yemeyi seviyorum. Bana göre en güzel renk mavidir. Antalya, Erzurum'a göre sıcak bir şehirdir. Kiraz bir meyvedir, biber ise sebzedir. dört. Etkinlik soru, Hacivat ve Karagöz, Nasrettin Hoca, İbn Sina ile ilgili bildiklerinizi gözden geçiriniz.
Ardından aşağıdaki tablodan bir durum seçiniz. Seçtiğiniz durumdaki problemi belirleyiniz. Probleme yönelik çözüm önerilerinizi yazınız. Cevap: beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz otuz üç cevabı. Soru: Belirlediğiniz probleme yönelik çözüm önerilerinizden birini de içerecek şekilde seçtiğiniz durumda yer alan hikaye unsurlarını kullanarak öyküleyici bir metni defterinize yazınız. Metni oluştururken daha önce edindiğiniz bilgilerden hareketle Karagöz ve Hacivat, Nasrettin Hoca ve İbn Sina'nın kişilik özelliklerinden faydalanınız. Cevap: İbn Sina, Karagöz'ü muayene ettikten sonra ilaç yazıp birlikte eczaneye giderler. Karagöz, heyecanla ilaç şişesini alırken yanlışlıkla düşürüp kırar. Karagöz panikle, bu ilaç çok kıymetliydi, ne yapacağız, der. İbn Sina sakin bir şekilde, sakin ol, Karagöz, ilaç tekrar yapılabilir, der. Ancak Karagöz, bunu tekrar yapamayız, diye panikler. Karagöz, şişeleri karıştırarak kendi karışımını yapmaya başlar ve işte buldum, der. İbn Sina şaşkın bir şekilde, bunu içemezsin, bu bir felaket, der. Karagöz, karışımını içmeye çalışınca mide bulantısı başlar. İbn Sina, sabırlı ol, doğru tedaviye ihtiyacın var, diyerek Karagöz'e ders verir. Sonunda, eczacı ile İbn Sina ilacı zor da olsa hazırlayıp Karagöz'ün tedavisini yapar ama Karagöz hala tedavinin uzun sürdüğünden şikayet eder. Beşinci etkinlik soru: Tolga'nın sevdiği ve sevmediği yemekler nelerdir? Sizce Tolga neden bazı yemekleri severken bazılarını sevmemektedir? Cevap: Tolga makarnayı sevmektedir. Ispanak, yoğurt çorbası, patlıcan, çorba ve türlüyü sevmemektedir. Tolga, yemeklere sadece aldığı lezzet açısından baktığı için bu yemekleri sevmemektedir. Soru: Tolga'nın yemek seçme davranışı ile ilgili olumlu ya da olumsuz görüşünüzü yazınız. Cevap: Tolga tek tip beslenmektedir. Yemekleri yararlarına göre değil sadece tadını sevip sevmemesine göre değerlendirmektedir ve yemediği yemeklere karşı ön yargılıdır. Soru: Siz olsaydınız Tolga'nın yemek seçme alışkanlığından vazgeçmesi için ona hangi önerilerde bulunurdunuz? Gerekçeleriyle yazınız. Cevap: Tolga'nın yemek seçme alışkanlığından vazgeçmesi için onu yeni yemekleri denemeye teşvik ederdim, onları yemeği eğlenceli hale getirir ve sağlıklı beslenmenin önemini anlatırdım. Çocuklar genellikle sevmedikleri şeyleri reddedebilir, ancak onlara doğru bilgi, sabır ve yaratıcı sunumlarla yeni tatları keşfetmeleri sağlanabilir. Bu süreç, hem Tolga'nın sağlıklı beslenme alışkanlıkları geliştirmesine, hem de yemeklere olan olumsuz bakış açısını değiştirmesine yardımcı olabilir. Altıncı etkinlik soru: Bu görev bizim bölümünde, yeterli ve dengeli beslenmenin insan sağlığı üzerindeki etkileriyle ilgili hazırladıklarınızı arkadaşlarınıza sununuz.
Sunumunuz sırasında aşağıdaki yönergelere dikkat ediniz. Konuşma sürecine uygun selam ve hitap ifadelerini kullanınız. Konuşmanızın sonunda anlaşılmayan kısımları açıklığa kavuşturmak için soru-cevap bölümüne yer veriniz. Konuşmanızda uygun zamanda söz alıp vermeye özen gösteriniz. Cevap. Yeterli ve dengeli beslenmenin insan sağlığı üzerindeki etkileri bir. Giriş. Yeterli ve dengeli beslenme, sağlıklı bir yaşam sürmenin temel şartlarından biridir. Bireyin ihtiyacı olan enerji ve besin öğelerini doğru oranlarda alabilmesi, hem bedensel hem de zihinsel sağlığı üzerinde olumlu etkiler yaratır. Bu sunuda, yeterli ve dengeli beslenmenin sağlığa olan katkılarını ve dikkat edilmesi gereken noktaları ele alacağız. iki. Beslenmenin temel ilkeleri. Vücudun ihtiyacı olan enerji miktarını karşılamak. Karbonhidrat, protein, yağ, vitamin ve mineral dengesine özen göstermek. Öğünleri zamanında ve dengeli bir şekilde tüketmek. Taze ve doğal gıdalara öncelik vermek. Üçüncü, yeterli ve dengeli beslenmenin faydaları. Fiziksel sağlık, enerji seviyelerini yüksek tutar, kas ve kemik gelişimini destekler, hastalıklara karşı direnci artırır. Zihinsel sağlık, bilişsel performansı geliştirir, stresi azaltır ve daha iyi bir ruh hali sağlar. Hastalık riskini azaltma, diyabet, obezite, kalp hastalıkları gibi kronik hastalıklara yakalanma riskini düşürür. Dördüncü, çoklu ortam öğeleri. Fotoğraflar, taze meyve ve sebzeler, dengeli bir tabak modeli. Grafikler, gıda gruplarının günlük tüketim oranları. Videolar, uzman görüşleri ve dengeli beslenme ile ilgili animasyonlar. Tablo, protein, karbonhidrat, yağ gibi besin öğelerinin kaynakları ve faydaları. Beşinci sonuç, sağlıklı bir yaşam için yeterli ve dengeli beslenme şarttır. Doğru beslenme alışkanlıkları geliştirerek hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımızı koruyabiliriz. Gıdalar doğru seçerek ve planlı bir şekilde beslenerek uzun vadeli sağlık faydaları elde edebiliriz. altı. Sunu planı. Giriş, beslenmenin önemi. Dengeli bir tabağın modeli, görsel. Besin gruplarının oranları, grafik. Uzman görüşü, video. Sonuç ve genel tavsiyeler. Soru, konuşmanızı yeniden yapacak olsaydınız bu sürece yönelik neleri değiştirmek ve korumak isterdiniz? Neden? Cevap, konuşmam sırasında ara ara hitap ifadelerini yine kullanırdım. beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz otuz dört cevabı, yedi. Etkinlik soru, aşağıdaki soruları izlediğiniz filmden hareketle cevaplayınız.
Cevap. Soru, çocukların ortak özellikleri nelerdir? Söyleyiniz. Cevap, hayvan sevgisine sahip olmaları, yardımsever olmaları, duyarlı olmaları, sağlıklı yaşamaları. Soru, kuşun kurtarılması ile çocukların sağlıklı yaşamaları arasındaki ilgiyi açıklayınız. Cevap, çocuklar sağlıklı yaşamaları sonucunda kuşları kurtarmak için yapmaları gerekenleri yapabildiler, sağlıklı yaşamasalardı bunları yapamayabilirlerdi. sekizinci etkinlik soru, aşağıdaki paragrafı okuyunuz. Yazım yanlışı olan kelimelerin altını çiziniz. Cevap. Soru, yazımı yanlış olan kelimeleri düzelterek aşağıya yeniden yazınız. Cevap, Beşer, Maçı, Şu, bir, Tabii, Kağıtta, Çiçek Mahallesi, Güneş Sokak, Yıldız Apartmanı, yirmi beş, Bulvarı, Kurtuluş Ortaokulu'nu, Doğa Eczanesi'nin, istersen. dokuzuncu etkinlik soru, aşağıda, metinden alınan bölümde isimleri, ismi niteleyen ve belirten kelimeleri, ismin yerini tutan kelimeleri ve fiilleri belirleyerek altını çiziniz. Cevap. beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz otuz beş cevabı. Soru, altını çizdiğiniz kelimeleri tabloda ait oldukları alana yazınız. Cevap. onuncu etkinlik soru, beslenme açlık duygusunu bastırmak, karın doyurmak ya da canının çektiği şeyleri yemek içmek değildir. Sözünden ne anlıyorsunuz? Cevap, beslenmek hayatımızı devam ettirmek için gerçekleştirdiğimiz bir eylemdir. Bu söz, beslenmenin yalnızca karın doyurmak için yapılmaması gerektiğini, sağlıklı bir şekilde vücudun gereksinimlerini karşılamak için dengeli ve bilinçli bir şekilde yapılması gerektiğini anlatmaktadır. Soru, bu sözün ilettiği mesaja katılıyor musunuz? Niçin? Cevap, evet katılıyorum. Çünkü bir insan karnını doyurabilir, canının çektiği bir şeyi de yiyebilir ama bu durum onun beslendiğini göstermez. Onun için hem karnımızı doyurmalı hem yediklerimizden bir zevk almalı ama en önemlisi de yediklerimizle sağlıklı bir hayatın kapılarını açmalıyız. Soru, kendinizi beslenme uzmanı yerine koyarak sağlıksız beslenen bir kişiye önerilerinizi anlatan bir konuşma yapınız. Konuşma sürecinde uygun selam ve hitap ifadelerini kullanınız. Konuşmanızın sonunda anlaşılmayan kısımları açıklığa kavuşturmak için soru-cevap bölümüne yer veriniz. Konuşmanızda uygun zamanda söz alıp vermeye özen gösteriniz. Cevap. Merhaba, size sağlıklı beslenmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Sağlıksız beslenme, kilo alımına, enerji düşüşlerine ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir.
Yüksek kalorili, yağlı ve şekerli gıdalar yerine sebze, meyve, tam tahıllar ve protein kaynaklarını dengeli bir şekilde tüketmek çok önemlidir. Size bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Daha fazla sebze ve meyve tüketin. Vitamin, mineral ve lif açısından zengindirler, abur cuburlardan kaçının. Şekerli ve yağlı yiyecekler yerine sağlıklı alternatifler seçin, düzenli öğünler yiyin. Düzenli beslenmek metabolizmanızı destekler. Yavaşça değişim yapın. Küçük adımlarla sağlıklı alışkanlıklar edinin. Sağlıklı beslenme, uzun vadede enerjinizi artırır ve genel sağlığınızı iyileştirir. Küçük adımlarla başlayarak büyük değişiklikler yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Soru, konuşmanızı yeniden yapacak olsaydınız bu sürece yönelik neleri değiştirmek ve korumak isterdiniz? Neden? Cevap, karşımdaki kişiye adıyla hitap etsem daha iyi olabilirdi. Böylelikle karşımdaki kişi dediklerimi daha fazla dikkate alabilirdi. Bu görev bizim için soru, ata sporlarımızdan olan okçuluk ile ilgili araştırma yapınız. Araştırmanızın amacını, neye ihtiyacınız olduğunu ve bilgiye nasıl erişeceğinizi düşünerek izleyeceğiniz içerikleri seçiniz. Amacınıza ulaşıncaya kadar seçtikleriniz üzerinde değişim ve düzenlemeler yapınız. Hazırlıklı konuşma etkinliğiniz için sporun insan sağlığı üzerindeki etkilerini araştırınız. Konuşmanızda kullanmak üzere fotoğraf, resim, tablo, grafik, harita, sanal gezi uygulamaları, ses kaydı, müzik, video ve çoklu ortam öğeleri hazırlayınız. Cevap: Okçuluk, Türk kültüründe önemli bir yer tutan atasporlarından biridir. Tarih boyunca hem savaşlarda hem de avcılıkta kullanılan okçuluk, Osmanlı İmparatorluğu'nda ise çok gelişmiş ve Okçular Ocağı adıyla özel bir kurum kurulmuştur. Osmanlı'da okçular, savaşlarda önemli bir rol oynarken, atlı okçuluk da yaygın bir beceriydi. Türk okçuluğunun en bilinen özelliği, kısa ve güçlü yaylar kullanılmasıdır. Günümüzde, Türk okçuluğu modern tekniklerle birleşmiş ve uluslararası arenada büyük başarılar elde etmiştir. Okçuluk, sadece bir spor değil, aynı zamanda Türk kültürünün önemli bir parçasıdır. Sabır, disiplin ve strateji gerektiren bir spor olarak, Türkler için bir erdem ve cesaret simgesidir. beşinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sağlıklı Yaşıyorum Teması sayfa bir iki sekiz bir iki dokuz bir üç sıfır bir üç bir bir üç iki bir üç üç bir üç dört bir üç beş Ne olacak bu yemek sorunu? Metni etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.